Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani küçüklükten beri hayalim olan bir şeyi söyleyeceğim size. Saçımı bağlamaktı gerçekten. Ben saçımı bağlamayı çok istiyordum ve saçımı uzatıyordum ve artık bağlayabiliyorum. Bayağı da uzadı saçlarım. Benim yap, ıı, sorunum ben çözdüm. Aslında bağlanıyormuş benim saçım ama benim sorunum bağlayamamamdaki sorun şeymiş arkadaşlar. Bugün çözdüm onu da. Bugün yirmi dört Mart Çarşamba. Zaten siz o gün izleyeceksiniz. Ben tarama taramıyordum saçımı. O yüzden taramadan direkt bağlamaya çalışıyordum ve o zaman tüm saçlar dümdüz olmuyordu. Yamuk oluyordu bazıları. O yüzden güzel bağlanmıyordu. Ve mesela şu anda deniyorum ama bağlayamıyorum. Şimdi ben bir tarak alıp geleyim arkadaşlar. Sonra tekrardan tarak aldıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, tarağımı aldım geldim. Yani normal bir tarakla da oluyor. Ama ben bunu aldım. Şöyle tarayıp ondan sonra şöyle. Bu arada şu anda ben böyle siyah tokalar olur ya, onlarla bağlıyorum. Aslında şeyle, lastik tokayla daha güzel oluyor. Ama şu anda çok iyi oldu mu? Şöyle gözüküyor mu? Dur bakayım. Yan durayım şöyle. İyi oldu mu arkadaşlar ya? Ben çok emin olamadım ama tekrar bir bağlayacağım. Tekrar şöyle saç, bütün tel, saç tellerinizin uzun olunca, hepsi dik bir şekilde olunca daha iyi oluyor. Daha güzel bağlanıyor arkadaşlar. Bu arada annem falan çok istemiyordu bağlamamı. Ama ben yine de durmadım. Ya bu arada <laughs> dediğim gibi şeyle daha güzel oluyor, lastik tokayla. Ben bununla çok bağlayamıyorum arkadaşlar. Bugün saçımın taramadığım için bağlayamadığımı da şeyde öğrendim bu arada. <laughs> Bugün yanlarımı kestirmek için, saçımın yanları kestirmek için berbere gittim ve Enes Enes abi berberimiz bize böyle saçımı taradı, ondan sonra bağladı. Şöyle bakın, gözüküyor mu? Güzel oldu mu? Bakın. İnşallah gözüküyordur. Şöyle göstereyim. Gözükmüştür umarım. Şöyle bakın. Herhalde gözükmüştür artık. Yani gerçekten ben çok istiyordum arkadaşlar.
Yani aslında saçım bağlanıyormuş. Yani tam olarak full böyle şuradan bağlanmıyor. Zaten o kadara da gerek yok ya. Zaten artık kestirmeyeceğim saçımı. Full beni artık videolarda vesaire böyle göreceksiniz. Yani kestirirsem de artık bir iki yıl sonra beklerim. Çünkü kestiririm. Çünkü ben bir iki yıldır, yani bir iki yıl demeyeyim de bir buçuk yıldır falan zaten çok da bir şey yok yani. Bir buçuk iki yıldır ben saçımı bağlamak istiyorum. Ama bağlayabiliyormuşum zaten. Ben biraz daha uzaması lazım diye düşünüyorum ama bağlanabiliyormuş. Bu şeye git berbere gittiğimde fark ettim. Enes abi gayet de bağladı. Bu arada ben Enes abinin daha iyi bağlıyorum. <laughs> Enes abi bağladığında önleri bağlayamamıştı. Arkayı bağlamıştı. Bakın şöyleydi. Bakın yani bayağı zaten saçım bayağı belli oluyor. Hiç bağlanmış gibi değildi. Ben Enes abiden daha iyi bağlıyorum. Bayağı da uzamış saçım yani. Hatta bakın şöyle tarayınca daha da kamerada çok yansa, yansıyor mu? Çok belli olmuyor ama bayağı saçım uzamış ya. Bağlanıyor yani. Bayağı uzamış. Ya bunu atar mıyım bilmiyorum. Çünkü biraz saçma bir video oldu. O yüzden atar mıyım emin değilim gerçekten. Ama belki büyük ihtimalle atarım ya. Bağlayamadım bir türlü. Bir de mesela bende şu sıkıntı var. Ee, şey arkadaşlar böyle ben dümdüz bağlayamıyorum bazı bağlayışlarımda. Yani biri sağda oluyor, biri solda oluyor bazen. Tam ortasında bağlayamıyorum ben. Şöyle bağlayacağım. Hı. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Şunu falan da şöyle indireyim. Gözüküyor mu? Güzel olmuş mu? Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Görüşmek üzere.